Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Akedo Best Strike açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Legend of Akedo Best Strike Jungle Heart'ı açıyoruz. Arkadaşlar. Şuradan şöyle bantları çıkaralım. Bantı kenara koydum. Diğer bantı da çıkaracağım. Dur, çıkaramadım. Evet arkadaşlar, şöyle açıldı. Bunu buradan dikkatli bir şekilde çıkaralım. Evet arkadaşlar, Jungle Heart böyle. Paketin içine bakalım. İçinden şöyle kitapçığı çıkıyor. Koleksiyon şeyi. İçinde bazı şeyler var. O kağıda en son bakacağız arkadaşlar. Şimdi aparatı arkadaşlar. Aparatını taktığımızda dönüyor. Canı buradan belirliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi Jungle Heart'ımızı bu kutudan çıkaralım. Arkadaşlar şöyle karakteri inceleyelim. Yenildiğinde şöyle oluyor. Açılıyor. Şimdi arkadaşlar ben hemen bunu takıyorum ve videoyu tekrar başlatıyorum. Evet arkadaşlar, taktım. Şöyle basarak hareket ediyor. Karakterimiz şimdi vurduğu alet şöyle. Yüzü, kolları. Arkadaşlar kağıdı inceleyelim. Şöyle tam kamerayı ayarladım.
Arkadaşlar, karakterimiz bu. Üzerinde Stinking var şöyle. Ama onun paket açılımı daha farklı, daha başka bir videoda gelebilir arkadaşlar. Bu video böyleydi arkadaşlar. Arkada da gördüğünüz gibi başka akedolar da var arkadaşlar ama ben onların videolarını çekmedim. Şimdi sadece bunun videosunu çektim arkadaşlar. Eğer like 5 veya 6 like gelirse Akedo Savaşı videosu çekebilirim arkadaşlar. Yani hani şöyle şöyle yaparak video çekebilirim başka bir tane. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.